Değerli basın mensupları, adına etki ajanlığı demedikleri ama dünya kamuoyunda Putin yasası, yabancı ajan yasası, etki ajanı yasası olarak bilinen bu yasa teklifinin amacı ülkede kırıntısı kalmış ifade özgürlüğüne son çiviyi çakmaktan başka bir şey değildir. Nedir bu? dokuzuncu yargı paketinde getirmek istediler ve komisyonda görüşülecekti. Ardından vazgeçmişlerdi. Sadece kamuoyunda fısıltısı kalmıştı. Şimdi noterlik yasası getiriyorlar, bir torba yasa. Bu torba yasa içerisinde de on altıncı maddede adına etki ajanlığı demedikleri bir madde var. Bir yandan etki ajanlığı yapıyorlar diyerek kendi vatandaşlarını, gazetecileri, yazarları, akademisyenleri, siyasetçileri, yabancıları, yabancılarla iş tutan ajan konumuna sokup cezaevine atmayı düşünüyorlar. Bir yandan da yabancılarla sıkı fıkı olup ne olduğu belirsiz anlaşmalarla gizli açık kredi sözleşmeleri ve ardından dayattığı tasarruf tedbirleriyle vatandaşın gırtlağını sıkıyorlar. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Bakınız, söz konusu yasa teklifi Adalet Komisyonu'nda müzakere edilirken kurum yetkilisi, hukuk müşaviri gerekçe olarak mesela bir kişi bir başka ülkedeki insana suikast düzenlemeye karar veriyor. İlgili kurum bunu öğreniyor. Bunun malzemelerini, patlayıcı maddelerini benim ülkem üzerinden, yani Türkiye üzerinden doğudan ve dolaylı bir başka ülkeden getiriyor. Benim ülkem üzerinden geçirip üçüncü ülkede bu faaliyeti gerçekleştiriyor. Yani birine suikast düzenlemek için mesela bir Orta Doğu ülkesinden geliyor, silahları malzemeleri temin ediyor ve Avrupa ülkesinden geliyor, silahları malzemeleri temin ediyor ve Avrupa ülkesinde birini öldürmeyi planlıyor. Biz bunu tespit ediyoruz. Adamı yakalatıyoruz ama kişinin aldığı ceza izinsiz patlayıcı madde nakletmek, yani casusluktan yargılayamıyoruz diyor. Öyle bir suç olmadığı için bunu yapamıyoruz diyor. Gerekçesini örnek verdiği bir başka konu ise mesela İsveç'te oturan birisi tatil veya iş için ülkemize geliyor. O kişiyi hedef alan bir başka ülkenin istihbarat teşkilatı burada taşeron olarak kullandığı bir uyuşturucu şebekesi aracılığıyla bu şahsı kaçırmak istiyor. Bu kişiyi yakalıyoruz ama aldığı ceza bir yıl civarında hapis cezası oluyor. Neden? Çünkü casusluktan yargılayamıyoruz diyor. Öyle bir suç tanımı yok ve bu şahıslar sadece ceza yasasında kişi hürriyetinden yoksun bırakma ve kaçırma cezasına yargılanıyor ifadelerini kullanıyor. Mossad'a darbe vurduk denilen bir operasyon vardı.
Sayın yetkili bu konu hakkında ise onlarca kişi yakalanıyor ama sonra hepsi bırakılıyor. Zira bu şahısların bilinen klasik anlamda bir casusluk faaliyeti yürütmediklerini, çok sofistike metotlar kullandıkları için ellerini kollarını bağla, ellerinin kollarının bağlandığını söylüyor. Ve çok ilginç bir şekilde demokratik olmadığını ima ettiği özellikle Doğu ülkelerinin batıdaki hukuk düzenini istismar ederek paravan şirketler kurduğunu, vatandaşlarını buralarda istihdam ederek kullandığını söylüyor. Hatta sayın yetkili bu yöntemlerle ve yeni nesil casusluk faaliyetleriyle Türkiye'nin başka ülkelerle de arasının bozul, arasını bozuyorlar minvalinde serzenişte bulunuyor. Türkiye'nin istihbarat ve suç örgütlerinin cirit attığı bir ülke olmasının altında bu gerekçelerin olduğunu belirtiyor. Söz konusu düzenlemeye etki ajanlığı denmiyor elbette. Ne deniyor? Devletin güvenliği veya siyasal yararları aleyhine suç işleme faaliyetlerinden bahsediliyor. Devletin güvenliği ile iç veya dış siyasal yararları aleyhine yabancı bir devlet veya organizasyonun stratejik çıkarları veya talimatı doğrultusunda suç işleyenlerin üç yıldan yedi yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılacağı düzenlenmektedir. Böylelikle belge ve bilgi temini veya açıklanması dışında casusluk maksadıyla suç işlenmesi de ayrı bir suç olarak düzenlenmekte ve casusluk faaliyetleriyle daha etkin mücadele edilmesi amaçlanmaktadır şeklinde ifade edilen muğlak, belirsiz, gri tanımlarla iktidarın istemediği, hoşlanmadığı kişi ve toplum kesimlerine yönelik yeni bir cadı avının taşları döşenmek istenilmektedir. Halbuki Türk Ceza Kanunu'nda devlet sırlarına karşı suçların ve casusluk faaliyetlerinin düzenlendiği kanun maddeleri zaten var. Olmayan bir şeyden bahsediyorlarmış gibi bir algı oluşturulmaya çalışılmaktadır. İktidar şimdi yine yeniden tipik elma şekeri içine zehir zerk edilmiş bir konuyu daha huzura getiriyor. Devletin güvenliğini anladık da siyasal yararları nedir söyler misiniz? Yani bir, bu ülkede siyasal yarar denilince akla kimin ve neyin geldiğini kimse anlamıyor mu sanılıyor? İktidarlar bugün var, yarın yok. Bugün AK Parti var, yarın bir başka siyasi parti gelecek. O zaman iş başına gelen her siyasi parti kendi siyasi ajandasına göre ajan tasnifine mi girecek? Evet, tam da öyle olacak. Bu sorun sadece siz, bu sorun sadece siz getiriyorsunuz diye sorun değil. Bu sorun Türk milletinin ve ülkesinin başına örülmek istenen çuvalın iktidar eliyle imal edilmesi sorunudur. Bakınız, bu düzenleme o kadar muğlak ve belirsiz ki bilinçli bir şekilde bunu yapıyor, yapıyorsunuz. Bu, bu nedenle kesinlikle anayasaya aykırıdır bu. Anayasanın ikinci maddesine de aykırı, ruhuna da aykırı, mantığına da aykırıdır bu düzenleme. Eğer yukarıda ilgili kurum yetkilisinin dediği gibi yeni nesil ve sofistike casusluk faaliyetleriyle mücadelede Türk Ceza Kanunu'nda bir eksiklik ve yetersiz kalan hususlar varsa gelin net ifadelerle bunu hep beraber düzenleyelim.
Bizler ülkemizin, milletimizin kötülüğünü falan istemiyoruz ama milletimizin künhüne de, yani hepsine de keyfe keder casus damgası vuracak bir düzenlemeyi de asla kabul etmiyoruz. Şimdi komisyonda konuşan ve Adalet Bakanlığı'nın da iştirak ettiği kurum yetkilisi öyle örnekler veriyor, öyle izahlar yapıyor ki yabancı casuslara karşı elimiz kolumuz bağlı ve ancak bu düzenleme ile ve buraya dikkat, sadece yabancı casuslara karşı mücadele edeceğiz algısı oluşturuyorlar. Şimdi ülkenin en önemli güvenlik kurumlarından birinin yetkilisi eğer bu tür izahlar yapıyorsa bunun anlamı esasen biz bugüne kadar yabancı ülkelerin casusluk faaliyetleriyle mücadele edemiyorduk demektir. Bunun akılla, mantıkla, devlet ve kurum ciddiyetiyle bağdaşır bir yeni yanı yoktur. Şimdi gelelim zurnanın si bemol çaldığı, si bemol çaldığı yere. Yani zurnanın zırt dediği yere gelelim. Bir, adına etki ajanlığı demedikleri ama öyle olduğu bilinen bu yasa teklifinin amacı ülkede kırıntısı kalmış ifade özgürlüğüne son çivinin çakılmasından başka bir şey değildir. İki, mesela zamanında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da hak aramak için birkaç defa gittiği, üç defa gittiği AİHM'e gidip dava açmak Türkiye'nin itibarına yönelik bir ajanlık faaliyeti olabilecek. Üç, ülke ekonomisi kötü, işsizlik ve yoksulluk artıyor. İnsanlar asayiş ve güvenlik sorunları yüzünden güvensiz hissediyor demek ajanlık faaliyeti sayılabilecek. Dört, mesela döviz kurları yükselecek, dolar şu kadar olacak, tahmininde bulunan uzman ve vatandaşlar bir başka ülkenin para birimi üzerinden etki ajanlığı yaptığı ve ülkenin ekonomisine darbe vurduğu gerekçesiyle yargılanacak ki zaten bu oldu biliyorsunuz. Beş, İsrail'e ihracat yapılıyor diyerek belge ve bilgi paylaşanlar bir başka ülkenin lehine, Türkiye aleyhine faaliyet yürütüyor denilerek casuslukla yargılanacak. Altı, TÜİK verilerinin yanlış olduğunu söyleyen uzmanlar Türkiye'nin siyasal menfaatlerine aykırı davrandığı gerekçesiyle ajan olarak yargılanacak. Yedi, S T K faaliyetleri yani sivil toplum kuruluşları faaliyetleri, grev, protesto ve hak arama ile ilgili tüm faaliyetler ve bunu organize edenler ülkenin ve siyasal iktidarın aleyhine faaliyet içinde oldukları gerekçesiyle casus olarak yargılanıp cezaevlerine atılacaklar. Ayrıca bir süre önce buna benzer bir yasal düzenleme Gürcistan'da da gündeme gelmişti. Söz konusu yasa Gürcistan parlamentosundan geçmiş ancak on binlerce insan tartışmalı bu yasayı karşı protesto mitingleri düzenlemiş, ardından Gürcistan Cumhurbaşkanı yasa tasarısını veto etmişti.
Bu örnekte de görüleceği üzere bir cumhurbaşkanının niçin tarafsız olması gerektiğini bizzat tecrübe edilmişti. Ancak iktidarın bastırması ve sandalye üstünlüğü nedeniyle yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi dörtte parlamento söz konusu yasayı tekrar onaylamak zorunda kalmıştı. Gürcistan parlamentosu mevzu düzenlemede yabancı fonlardan yardım alan S T K medya kurumlarını da ajan ilan eden kanun tasarısını reddederken muhalefetin gerekçesi çok ilginç ve bir o kadar da tanıdık idi. Muhalefet iktidara Rusya'dan alınan fonlar gizli, Batı'dan alınan fonlar ise şeffaf diyerek bu çelişki ve art niyete vurgu yapmıştı. Esasen şeffaflık ve hesap verilebilirlik otokratların aşil topuğudur. Esasen şeffaflık ve hesap verilebilirlik otokratların aşil topuğudur. Bu yasanın geçmesi halinde Avrupa Birliği Gürcistan'a yaptırım uygulayacağını açıklamış, Gürcistan ile müzakere sürecini dondurmuştu. Ardından Amerika Birleşik Devletleri Gürcistan ordusuyla yapacağı askeri tatbikatı iptal etmişti. sıfır beş sıfır yedi iki bin yirmi dört tarihinde. Benzer bir gelişmede Bosna Hersek Federasyonlarından Sırp Federasyon'da cereyan etmişti. Putin yasası, yabancı ajan yasası, etki ajanı yasasını olarak, yasası olarak bilinen yasayı parlamentolarından geçirmeyi hedeflerken Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin baskıları ile yasadan vazgeçmişlerdi. Ve buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde Sofya'da NATO'nun dört yüz doksanıncı deklarasyonuna konu olan bir toplantı yapıldı. Toplantıya Adalet ve Kalkınma Partisi ve M H P'den ve muhalefetten milletvekilleri de katıldı. on beş maddelikte bir anlaşma oy birliğiyle geçti. Bugün on ikinci maddesinde Gürcistan'ın demokrasisini, bağımsızlığını, egemenliğini, toprak bütünlüğünü, Avrupa ve Atlantik emelleri konusundaki gelişmesine yönelik derin kaygılar vardır. Ülke açısından geriye doğru bir adım olan dış nüfuzun şeffaflığı, yani İngilizcesiyle Transparency of Foreign Influence konusunu, demokratik konsolidasyonu, NATO ve Amerika Birliği, Avrupa Birliği hedeflerine ters düştüğünü ifade ediyor ve Gürcü yetkililerin Gürcistan demokrasisine daha fazla zarar vermeden yasayı geri çekmesini talep ediyoruz diyorlardı. Bu metin NATO konsepti içinde AK Parti ve M H P milletvekillerinin imzasıyla onaylandı. Özetle Gürcistan Etki Ajanlığı yasasını getirmiş, bu demokrasiye aykırıdır, geri çek, geri çekin demişler. Peki o zaman bu sayın milletvekilleri dışarıda bir antidemokratik buldukları bu düzenlemeye burada niye evet diyorsunuz? Dışarıda antidemokratikse burada niye demokratik oluyor? Ellere demokrasi de bize otokrasi mi buyuruyorsunuz sizler?
Sansür ve susturma adımlarına internet düzenlemesi dedikleri dezenformasyon yasası ile aşama kaydetmişlerdi. O zaman çok büyük çaba sarf etmiştim. Bütün basın yayın organlarını ziyaret etmiştim. Derneklerini, arkadaşlarımla beraber siyasi parti yetkililerini ziyaret etmiştim. Onlara telefonlarla bilgiler vermiştim. Hatta bazı konuda deklarasyonlara, bildirilere bu maddenin de eklenmesini, yani böyle bir durumun söz konusu olmaması gerektiğini söylemiştim. Ama ne yaptılar? İnternet yasasının içerisine yirmi dokuzuncu maddeyi koyarak, yani elma şekerin içerisine bir zehir zerk ederek yanıltıcı bilgi verenler bir ila üç yıl arasında ceza verirler diyerek bir maddeyi geçirmişlerdi buradan. Ve bu madde şu an yürürlükte. İnşallah temenni ediyorum ki Anayasa Mahkemesi de bunu reddetmiş olsun. Bu yanıltıcı bilgi verenler ve adıyla medyayı susturma yasasını çıkarmışlardı. Bu bir sansür yasası değildi. Bu medyayı susturma, hatta medya mensuplarını, hatta internet üzerinden siyasi faaliyet yapıp ifadelerini, görüşlerini dile getiren siyasetçileri de susturma yasası, hatta hapsetme yasasıydı. Ben öyle diyordum bu yasaya. Ve bu yeterli gelmemiş olacak ki ülkenin, ülkenin tabutuna son çiviyi de bu yasayla çakmayı planlıyorlar. Bu yol yol değil. Bu gidiş gidiş değil. Güneş balçıkla sıvanmaz. Gerçekler kardelen çiçeği gibidir. Tıpkı zamanı geldiğinde kar yığınlarının delip geçtiği gibi bir gün ortaya çıkar ve o zaman çok utanırsınız. Gelin utanacak işler yapmaktan vazgeçin. İktidara sesleniyorum. Bu milleti devletine ve vatanına potansiyel casuslarmış gibi muamele yaparak aşağılamaktan vazgeçin. Hatta sizin vatan haini veya başka ülkelerin casusu gibi aslanların önüne attığınız bu milletin fertlerinin kahir ekseriyeti, yani çoğunluğu vatanseverliklerinin zekatını verse bu anlayışın sahiplerinin yedi sülalesine fazla bile gelir. O nedenle iktidara sesleniyorum buradan. Noterlik yasasının içerisine koymuş olduğunuz on altıncı maddeyi geri çekin. Ve şimdi de diyorsunuz ki geri çekmeyi düşünüyoruz ama yeniden düzenleme yapacağız diyorsunuz. Peki bu düzenlemeyi muhalefetle beraber yapalım diyorsunuz değil mi? O zaman böyle bir absürt maddeyi niye kanun maddesine yazdınız? Uzmanlarınız hazırladı. Nerede hazırlandı bu? Milletvekilleriniz sadece imza atarak onun şeklini yerine getirdiler. Nerede? Sarayda, külliyede hazırlandı. Peki bu madde komisyona niye getirildi? Madem siz demokrasiden bahsediyorsunuz, sosyal devletten, hukuk devletinden bahsediyorsunuz, insan haklarından, hukukun üstünlüğünden bahsediyorsunuz. Bu yasa maddesi komisyondan niye geçti muhalefetin itirazlarına rağmen?
Ve ardından siz niye bu yasa maddesini noterlik yasası içine koyarak genel kurula getirdiniz? Ve muhalefete teşekkür ediyorum. Özellikle Gelecek Saadet Grubu'nun milletvekilleri, grup başkan vekilleri olarak bizler çok ciddi şekilde mücadele verdik. Dün bendeniz Gelecek Saadet Partisi'nin grup başkanı olarak bütün muhalefet partilerini ziyaret ettim. Böyle bir maddenin geçmesi halinde Türkiye'de insanların bir daha konuşamayacağını, bir daha fikir hürriyetinin çok ciddi şekilde zapturapt altına alınacağını, fikir hürriyetinden, inanç hürriyetinden ve teşebbüs hürriyetinden bahsedemeyeceğimizi, Türkiye'yi artık tamamen dünya ülkelerinden soyutlanacağını ve koparacaklarını dile getirdim ve bu noktada hep beraber direnmeye davet ettim. Eğer bugün bu yasayı çekmezlerse biz her türlü direniş hakkımızı meşru, hukuki ve ahlaki zeminde yapacağız. Ayrıca kamuoyunu da uyarıyorum, basını da uyarıyorum, tüm S T K'ları ve baroları da uyarıyorum. Sizler de lütfen bu konuda duyarlılık gösterin. Hatta tüm gazetecileri, tüm S T K'ları, tüm duyarlı vatandaşlarımı bu konuda hassasiyete davet ediyorum. İkinci olarak şimdi beraber çalışalım diyorsunuz. Peki siz bu aklı, aklı selime şimdi mi ulaştınız? Niye beraber çalışmadık bu yasa getirilirken? Niçin beraber çalışmıyoruz? <coughs> Niçin komisyonda, komisyonda konuştuğumuz itirazlarımıza niye kale almıyorsunuz, kulak arkası yapıyorsunuz? Niye onlara kulak kabartmıyorsunuz? Çünkü siz istediğinizi yapmak istiyorsunuz. Türkiye'de muhalefet olmazsa, eğer olmamış olsaydı demokrasiden bahsedemeyecektik, bu yasada geçecekti. Geçen gün dokuzuncu yargı paketi buradan geçti. Yine bizim diren, diretmelerimizle muhalefetin bütün tamamının diretmesiyle on dördüncü madde, on beşinci madde ve otuz dördüncü ve otuz altıncı madde geri çekildi. Bazı maddelerde Anayasa Mahkemesi'ne götürülüyor. O nedenle Anayasa Mahkemesi'ne de karşısınız. Biriniz diyorsunuz ki Anayasa Mahkemesi kapatılsın. Biriniz de diyorsunuz ki kendi atadığınız üyelerinize bunlar FETÖ'cü, teröre iltisaklı diyerek bu yüksek mahkeme üyelerini izam ederek korkutmaya çalışıyorsunuz ve sopa üzerinden de bunların vereceği hür kararlara ipotek koymaya gayret sarf ediyorsunuz. Bunlar doğru şeyler değildir. O nedenle Türkiye'nin tekrar demokrasiyle tanışması gerekmektedir. Hukukun üstünlüğüyle tanışması gerekmektedir. İnsan haklarıyla tanışması gerekmektedir. Demokrasiyi raftan kaldırıp, indirip tekrar yeniden parlamentoya getirmek, parlamentonda da milletimize, agoraya, meydanlara, herkese şamil olacak şekilde yaygınlaştırmamız gerekmektedir. O nedenle bu yasayı geri çekmeleri yetmez. Böyle bir yasayı, böyle ayıplı bir yasayı, absürt bir yasanın maddesini bu Türkiye'nin gündemine getirmiş olmak bile bu iktidara ayıp olmak için yeter de artar bile. Türkiye'yi yalnızlaştırmaya hakkınız yoktur. Ve bu çıkaracağınız yasalar Türkiye'nin aynı zamanda Türkiye'ye gelecek yatırımları da önlemektedir. Ve Türkiye'deki yatırımcıları korkutmaktadır. Türkiye'deki yazar çizer takımını, hür düşünenleri korkutmaktadır. Çünkü fikir hürriyetinin olmadığı yerde hakikat şimşeği doğmaz. Müsaademe efkardan barikayı hakikat doğar diyor atalarımız. O nedenle biz bu yasanın geri çekilmesini yetmez, düzgün zaten ajanlık yasası var Türk Ceza Kanunu'nda. Onunla ilgili bir düzenleme yapacaksak hep beraber yapalım ve Türkiye'de kimse suç işleme özgürlüğüne sahip olmasın ama kimse de suç olmadan da birilerini yargılamak ve hapse atmak gibi bir imkana ve imtiyaza da sahip olmasın istiyor. Saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Var mı sorusu olanlar? Teşekkür ederim.